Allah ondan razı olsun. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir sordu. Vallahi bir kimsenin bu kapılardan birinden çağrılma zarureti yoktur. Acaba bir kimse hepsinden aynı anda içeri girmeye çağrılırsa olur mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, evet, böyleleri de vardır. Senin de onlardan olmanı dilerim diye cevap verdi. Allah ondan razı olsun. Semure oğlu Asım anlatır. Bir defasında Hazreti Ali radıyallahu anh cehennemden bahsederek onun dehşetini anlattı. Sonra da cennetten ve cennet ehlinden bahsederek dedi ki, Rablerinden korkanlar bölük bölük cennete sevk edildikleri ve onun kapılarından birine yaklaştıkları zaman orada gövdesinden iki su fışkırıp akan bir ağaçla karşılaşırlar. Kendilerine verilen emir üzerine önce birine yanaşıp ondan içerler. Bununla içlerinde bulunan her türlü ağrı, sancı, eza, keder hepsi gider. Sonra diğer oluğa yanaşırlar. Onunla da yıkanırlar. Bundan onlara cennet güzellikleri geçer. Artık bundan sonra saçları değişmez, kirlenip tozlanmaz. Sanki yağla yağlanmış gibidir. Tam kapıya gelip girecekleri sırada cennet bekçileri onları karşılar ve derler ki, Selamun aleyküm, siz ne güzelsiniz, ebedi kalmak üzere oraya giriniz. Sonra onları cennet hizmetlileri karşılar. Sonra nasıl ki dünyada çocukların sevdikleri dışarıdan geldiklerinde onların etrafını sararlarsa, aynı şekilde bunlar da cennetlik kişilerin etrafını sararlar. Onlara müjdeler verirler. Allah senin için şöyle nimetler hazırladı derler. İçlerinden biri o kimsenin hurilerinden olan birine koşarak dünyadaki adıyla falan kişi geldi diye haber verir. Huri sorar, sen onu gördün mü? Gılman cevap verir. Evet gördüm, peşimdeydi. Bunun üzerine Huri'yi bir sevinç alır. Kapı eşiğine gelir. Tam bu esnada cennetlik kişi de evinin yakınına gelmiştir. Binanın yapısına bakar. Yuvarlak inci taneleri üzerinde kırmızı, yeşil ve sarı renklerden müteşekkil bir saray görür. Sonra başını yukarı kaldırır, tavanına bakar. Gözleri kamaşır. Öyle ki eğer Allah kudret vermezse gözünün görme hassası gider. Sonra gözünü çevirir. Bir de görür ki orada yüksek tahtlar, önlerine konmuş kaplar, sıra sıra dizilmiş yastıklar, yayılıp serilmiş saçaklı halılar vardır. Sonra binanın duvarına dayanır ve hamdolsun o Allah'a ki bizi doğru yola eriştirdi. Eğer Allah'ın hidayeti olmasaydı biz doğru yolu bulamazdık der.
Daha sonra bir nidacı nida eder ve der ki, yaşayınız, ebediyen ölmeyeceksiniz, ikamet ediniz, ebediyen göçmeyeceksiniz, sıhhattesiniz, ebediyen hasta olmayacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatır. Kıyamet günü ben cennetin kapısına gelirim. Kapının açılmasını isterim. Bekçi melek sorar. Kimsin sen? Ben cevap veririm. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bekçi melek der ki, senden önce başka hiçbir kimseye açmamaya memurdum. Şimdi bir de cennet çardaklarını ve cennetin derecelerinin çeşitliliğini düşün. Zira muhakkak ahiret, derece ve fazilet bakımından en büyüktür. İnsanlar dünyadaki hayatlarında zahiri ibadetlerde ve ahlak güzelliğinde nasıl farklıysalar aynı şekilde bu ameller ve ahlak güzellikleri mukabilinde görecekleri mükafatlar ve cezalarda da farklı olacaklardır. Ey insan! Eğer ahirette derecelerin en yükseğine talipsen öyle bir çalış ki hiçbir kimse ibadette ve ahlak güzelliğinde seni geçemesin. Allah Celle Celaluhu sana bunu emretmektedir. Rabbinizden bir mağfirete ve cennete ulaşmak için yarışın. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu kime dilerse ona verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Onun içiminin sonu bir misktir. O halde nefaset isteyenler bunu arzulamalıdırlar. Gariptir ki mesela akranından veya komşularından birisi paraca veya evinin daha iyi olması bakımından senden üstün olsa bu sana ağır gelir. Göğsün daralır, haset sebebiyle tasalanırsın. Senin için en güzel hal Allah'a itaat ve güzel ahlaklı olmak yoluyla cennette de yerini kazanmaktır. Lakin senden daha güzel ahlaklı olmak suretiyle orada seni geçeceklerin bulunmasına hiç aldırış etmez, kendine çeki düzen vermezsin. Halbuki dünya her şeyiyle toplanıp gelse oradaki nimetlere ve derecelere tekabül edemez. Allah ondan razı olsun. Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şunları anlattı. Cennet ehli yüksek derece sahiplerini aralarındaki fazilet farkından dolayı sizin şarktan garba ufukta yıldızları gördüğünüz gibi yükseklerde görecekler.
Dinleyenler sordular. Ey Allah'ın Resulü! Bunlar peygamberlerin derecesi midir? Oralara diğer insanlar yükselemez mi? Resul aleyhisselam buyurdular. Varlığım kudret elinde bulunana yeminle söylerim ki öyledir. Fakat Allah'a iman edip Resullerini tasdik eden kimseler de bunlara nail olacaklardır. Cennette yüksek derece sahiplerini aşağı derecede bulunanlar ufukta parlayan tek tük yıldızlar gibi göreceklerdir. Muhakkak Ebu Bekir ve Ömer de onlardandır ve nimetlendirilmişlerdir. Allah ondan razı olsun. Cabir anlatır. Bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize hitaben şöyle dedi. Size cennet köşklerini haber vereyim mi? Ben dedim, evet ey Allah'ın Resulü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Cennette tamamı sırf mücevherattan olan köşkler vardır. Dışı içinden, içi de dışından gözükür. Bu köşkler içinde hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hatırına gelmeyen nimetler, lezzetler ve sevinçler vardır. Ben dedim ki, ey Allah'ın Resulü, kimin içindir bu köşkler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Herkesin selametini isteyip selamet bahşeden, yedirip içiren, oruç tutan, geceleri herkes uyurken ibadet edenler içindir. Biz dedik ki, ey Allah'ın Resulü, bunlara kimin takati yeter? Resul aleyhisselam buyurdular. Bunlara ümmetimin takati yeter. Anlatayım. Kim Müslüman kardeşiyle karşılaşınca ona selam verirse ona selamet saçmış olur. Kim helalinden aile efradını geçindirirse yedirmiş ve içirmiş olur. Kim Ramazan orucunu tutar ve ayrıca her aydan üç günü oruçlu geçirirse oruç ibadetini eda etmiş olur. Kim yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılarsa insanların uyuduğu anda Allah'a ibadetle meşgul olmuş olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme o sizin günahlarınızı affeder. Sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki çok güzel saraylara sokar. Mealindeki ayetten soruldu. Şu cevabı verdiler. İnciden köşkler. Her köşkte kırmızı yakuttan yetmiş daire vardır. Her dairede yeşil zümrütten yetmiş oda bulunur. Her odada bir taht, her bir tahtta her renkten yetmiş döşek ve her döşekte iri gözlü bir huri vardır. Ayrıca her odada yetmiş sofra, her sofrada yetmiş çeşit yemek hazırdır. Her odada yetmiş tane de hizmetçi vardır. Mümin her gün kendisine bu nimetleri verilmiş bulur.